Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Kaptan Tsubasa videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugünkü öneri maçımızı hızlı fişek nikli kardeşimiz önermiş. Oradan buna bol bol selam gönderiyoruz. Abi demiş, Fransa vs İtalya yapar mısın? Tabii ki de kardeşim. Sıradaki maç senin maç olduğu için listeye göre gidiyoruz arkadaşlar.
フランスのキックオフ。試合開始です。
Kimin öneri maçı sırası geldiyse onunla oynuyoruz. Evet, açılışı yapalım değil mi? Yapalım. 5 level'e 5 level. Hadi bakalım. Hyper yapmayalım, biraz daha zevkli olsun. Biliyorsunuz 3, 4. 5. sezonlu kaleci kariyer modunda Lino Hernandez'i yaptık ve başladık. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Oo. Az daha gol oluyordu. Hernandez farkını göstererek topu kurtarıyor.
マルセル君、赤い球に合わせる。
Şöyle güzel bir pas. Bir güzel rövaşata. Rövaşata geliyor. Hadi be. Yeterince güçlü değil benim için diyerek Hernandez rahatlıkla tutuyor arkadaşlar. Güzel. İyi. Maç şu anda gayet güzel. Hadi bakalım.
ゴルバテ君、前に出した。
Evet. Rise of Tsubasa, Rise of Şampiyonu. Az kaldı arkadaşlar. Bu arada aramıza yeni katılan kardeşlerimizi görüyorum. Yorumlarda yazıyorlar, sağ olsunlar. Elleriniz dert görmesin güzel kardeşlerim. Hepiniz hoş gelmişsiniz. Sefalar getirmişsiniz. Dediğim gibi normalde her gün video atmaya çalışıyorum ama bu aralar 2-3 gün oluyor. Yani 2 günde 3 günde bir anca atabiliyorum. Normalde fırsat buldukça, yani bu da hemen hemen her gün oluyor. Bu aralar fırsat bulamadığım için bu sebepten dolayı 2-3 günde bir atabiliyorum. Artık kusuruma bakmayın.
ナポレオン君、トップスピードで振り切る。
Evet, geliyor Napolyon'dan güzel bir şut.
Çok güzel bir gidişi. Topun gidişi harika. Döne döne gidiyor top. Evet, nerede kalmıştık? Bu arada Tsubasa Rise of Şampiyon'a 10 gün falan kaldı. Ayın 18'i bugün yanılmıyorsam. 28'inde çıkıyor. Şimdi kuyruğu ekledim zaten arkadaşlar. Hemen çıkar çıkmaz alacağım. İnşallah. İnşallah aldığımız hemen gün, hemen aldığımızdan o gün direkt hemen video çekip atmayı düşünüyorum yani. Biliyorum siz de sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Ben de aynı şekilde bakalım gelsin, alalım, çekelim, oynayalım. Umarım onda da sizlere keyifli videolar sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, tabii orada da challenge olabilir. Ama tabii önce oyunu öğrenmemiz lazım. Gidip ilk başta yenilelim. Bizi yensinler güzelce. Ondan sonra yavaş yavaş alışırız, açılırız. Ama öyle kolay kolay yeneceğimi sanmıyorum da bakacağız tabii. Hiç bilmediğimiz için ilk kez oynayacağız. Onun acemiliği olacak. Her oyunda olduğu gibi. <coughs> Çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Yani. O yüzden takipte kalın. Sakın ola düşünmeyin yani. Hani birkaç gün, bir iki gün video gelmedi diye hiçbir zaman video gelmeyecek anlamına gelmez. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Yani ben video çekmekten keyif alıyorum. Oynamaktan keyif alıyorum. Sizlere izletmekten. O yüzden bazı kardeşlerimiz sağ olsun hep yorumlarda diyor. Abi abone sayın az, like sayın az. Olsun kardeşim. Zamanla yükseliriz inşallah. Sıkıntı yok. Ya bugün 300-400 kişi izler. Yarın 500-600 kişi izler. İnşallah öyle yavaşça zamanla yükseliriz.
Bugün ayın 18'i, bugün videoyu yetiştirmeye çalışacağım. Arkadaşlar, umarım yetiştirebilirim.
ベルジェルス君、アンドレア君、一旦後ろに戻す。うまく見立て、赤い球に合わせる。
Yetiştirsem çok güzel olur. Yarın da bir fırsat kollayıp yarın da bir güzel video atarız inşallah. Bakalım.
ピエール君、突破していく。
Bu arada tekrar söylüyorum.
パスを回す。
Bilmeyenler için
ナポレオン君、ドリブルで運びます。
bu kanalda siz yorumlarda öneri maç yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben onu Tsubasa listeme ekliyorum. Ekledikten sonra kimin öneri maçı sırası geldiği zaman onu çekip atıyorum. İsmini söylüyorum ve selam gönderiyorum. Ve buradan da Napolyon'la güzel bir gol atıyoruz. Bu kanalda sistem bu şekilde gidiyor.
点を奪いました。
İki tane oyun oynuyorum. Birincisi Tsubasa, ikincisi Naruto. Başka da oynadığım oyun yok. Zaten şu anlık vaktim de yok gerçekten. Ama arada bir böyle değişik oyunlar bulursam keyifli, zevkli, onları da sizlere aktarmaya çalışıyorum oyunu. Mesela Super Shoot Soccer gibi. Onu da bir türlü bitireceğiz, bitireceğiz diyoruz. Ama zaman yok şimdi. Çekersem bu sefer de Tsubasa ihmal olacak. Tsubasa videosu gelmeyecek derken yani
ドリブルで運びます。
öyle bir şeyler oluyor. Hop. Pierre Kun.
Kaleci gelir mi oradan acaba? Çalımlarsak hadi be.
弾いた。
Normalde çalım atması lazım. Yani bizim tarafın çok az bir gücü kalmıştı.
ボールがラインを割りました。フランスのコーナーキックです。
Karşı tarafın gücü bitti ama yine de çalım atamadık işte.
ナ ポ レオン君、赤いボールに合わせ飛んだ。
Neyse, güzel bir rövaşata çekelim Napolyon'da. Vay, önümden geçti top.
縦に出した。サイドへ パス。
O kadar yakın geçeceğini düşünsene, ben böyle yanına biraz sola kırardım ya, önüne geçerdim.
マテオ君、
Çakma Schneider. Vallahi tuttu.
フェレール君、飛び越えた。
Korsan Schneider tuttu vallahi.
横に出した。ブラボー君、ここは自分で突破していきます。
Bakalım Rise of Champion'da Tsubasa'da neler yapabileceğiz? Becerebilecek miyiz?
ピエール君、スピードに乗ったドリブル。
Bakalım göreceğiz. Hop. Güzel bir orta Napolyon Kına.
ナポレオン君、赤いボールに合わせ飛んだ。
Güzel bir rövaşata Napolyon'dan. Yani en azından bu gece 12'ye yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani ayın 19 oluyor.
マリーニョ君、
Şu anda 18'inde video çekiyorum.
ここは他の選手に任せます。
Erken olursa
フェデリーコ君、
erken atarım. Yani
マルセル君、ボールを奪った。ロッシ君、ボールごとジャンプ。
vay. Gayet güzel maç oluyor ya. Durum 1-0.
おっと、ここで前半終了の笛です。
Tam çekişmeli, gerçekçi bir maç.
前半、フランスリードで折り返します。イタリアのキックオフ。
ここはパスを出した。
Pierre.
マルセル君、ボールを弾いた。ペーリ君、かわされた。
Fransa'nın kalecisi o kadar kötü bir kaleci değil. Gayet de iyi kaleci bence.
ピエール君、弾いた。
Vay be. İkinci yarı Fransa agresif oynamaya başladı. Pardon. İtalya. Oo, B agresif oynamaya başladılar onlar. Ama sorun yok. Sorun yok. Fransa gibi bir takımla yenilmeyi düşünmüyorum.
これは通るか。
Pierre'in artist şutu. Severim. Bir de güzel basabilseydik çok iyi olacaktı. İtalya şut bile çektirmiyor.
抜かれた。パスを出します。ここはパスを出した。ジョルジュ君、ボールを奪った。パスを渡す。ルスコ君、パスを回す。ボッシ君、抜かれた。
Bunu ilk oynadığım zamanlar durmadan Fransa 11 numara Napolyon atıp duruyordu. Diyordum ki bu Napolyon'da niye atıyorlar yani Pierre gibi oyuncu varken, meğersem Napolyon da güçsüz bir oyuncu değilmiş yani.
フェレーリ君、
Tabi o zamanlar ilk oynadım, ilk hikaye modunda.
トップスピード で振り切る。うまく味方に渡るか。
Şimdi ben atalım Napolyon'u.
縦に出した。
ナポレオン君、トップスピードで振り切る。
Evet. Oh, gayet iyi vurduk. Bakalım Gino Hernandez ne yapabilecek? Bir sonraki video Gino Hernandez kaleci moduyla devam edeceğiz arkadaşlar. Bir kardeşimiz de demiş ki yorumlarda, abi niye direkt Gino Hernandez'i almıyorsun diye.
イタリアのキックオフ。
Eğer öyle sezon maçlarında arkadaşlar editlediğiniz karakteri sadece alabiliyorsunuz. Hikaye modu diye geçiyor o da.
パスを回します。
Ondan dolayı kardeşim maalesef direkt Hernandez'i alamadık.
ピエール君、トップスピードで振り切る。
Editleyip yapmaya çalıştık. Benzetmeye çalıştık. Şöyle baktığımda az çok benziyor gerçekten. Vallahi kendisi vurdu bu sefer. Yeterince güçlü değil benim için diyerek Gino Hernandez rahatlıkla tutuyor. Bizim kaleci kariyer modundaki Gino Hernandez çift el tutuyor arkadaşlar. Keşke ona da hani tekel edit diyebilsek. Eldeki imkanlarla maalesef oyun bizi sadece bu kadar özellik tanıyor. Bir kardeşimiz de demiş ki Tsubasa Rise of Champion 28 Ağustos'ta çıkıyor. 3 gün sonra okullar açıyor diye.
Hadi. Gel. Şöyle klas bir pas. Evet, kale boş. Geçerse. Yapma be. Yapma be. Çok klas bir pas attık ama İtalya engel oluyor. Boş kaleye gol atacaktık ya. Neyse, sorun değil arkadaşlar. Bir ara yine planımda var arkadaşlar. Böyle arda arda video atma planı, yine seriye geçebiliriz. Bu aralar yoğunluktan dolayı geçemiyorum.
ピエール君、飛び越えた。
<coughs> Pierre'nin artı şutuyla devam ediyoruz. Vurdurtmazlar ama olsun. Vay, vurduk ha. İleriye doğru bazı düşüncelerim var. Bakalım. Hadi bakalım. Gayet güzel bir kurtarış daha.
ピエール君、ここは自分で突破していきます。
Hernandez'le kafa kafaya giriyoruz.
これは抜けなかった。
Tabii 1910 gücü var Hernandez'in. Tek attı bir de.
フランチェスコ君、
Pierre'den dumanlar çıkıyor.
アルセル君、ボールを奪った。
Dur, offside'a girme pahasına da olsa bir şey deneyeceğim ama atamıyorum maalesef. Neyse, şöyle deneyelim.
これはちょっと油断したか。
Hadi be.
フランチェスパスを回します。
Şurada durup offside yaptırıp kaleye girmesini sağlasak nasıl olur?
ジョルジュ君、ボールを奪った。
Bakalım gelecek mi?
ここはパスを出した。
Oo, hadi be.
これは オフサイドです。イタリアのフリーキックになります。
Dedim havadan pas atsaydı güzel olurdu ya.
トリノ君、ナポレオン君、かわされた。トリノ君、パスを回す。
Maçın bitmesine çok az saniyeler kaldı.
アンドレア君、ボールの落下点に走る。
İtalya tam gaz atağa devam ediyor. Bir hyper yapalım mı? Ah ya, eksik tuşa bastı ya. Yoksa hyper yapacaktım. Dedim son kurtarışla bir hyper'la bitirelim diyerek. Evet arkadaşlar, bir Tsubasa videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.